Şimdi burada bir XL Bully ile karşılaştık. Bununla ilgili bir video yapacağım bugün. Konusu XL Bully. XL Bully'nin yasaklanması İngiltere'de. Başbakan Rishi Sunak bir açıklama yaptı. Bizim köpeklerimiz de yanımızda. Misafir arkadaşlarımız da var. Yüzlerini çekmiyorum. Arkadaşlar, rahat olabilirsiniz. Ateşle Devrim. Bu Devrim'in, Ateş'in köpeği Cane Corso.
İtalyan Mastiff.
İtalyan Mastiff. How old is he?
7 aylık.
7 aylık. Bunun da videosunu yapacağız beraber. Üçünü birlikte. Bu XL'i gördükten sonra o videoyu yapma gereği duydum. Görüyorsunuz. Sahibi de söyledi. Köpeklere karşı çok arkadaşça, friendly. Adamın bak, hatta bizim köpekler, bak bizim köpekler agresif. O oynamak istiyor. Çocuklarımın yanında büyüdü diyor. Çocuklarıma karşı çok arkadaş canlısı diyor. Friendly. Diğer köpeklere karşı friendly. Bu XL. Amerikan
That's a Cane Corso.
Amerikan Bully XL.
They're debating to get rid of him as well, but I'm not really sure.
Cane Corso. Bunlar da kangallar. Hatta bizim
See him, yeah?
Maya hepsine göre daha agresif. Yasaklanacaksa o zaman kangal da yasaklanmalı. Açık söz söylemek gerekirse. Rishi Sunak Başbakan bizzat
He's always excited to see
açıklama yaptı bugün. Toplum için, society için tehlike oluşturuyor dedi.
He's a vlogger, isn't he?
Amerikan Bully'ler, XL'ler. Şimdi sen yaklaştır onu ona karşı. I am doing YouTube video is okay, yeah?
Yeah.
Yeah.
Don't do anything with it.
Şimdi
He won't fight. He's really friendly. He likes to play with dogs.
How old is he?
8 aylık. 8.
8 months, 8 aylıkmış. Görüyorsunuz ne kadar. Bak, benim köpeğim kangal, agresif. Dur dur dur. Benim köpeğim kangal, agresif.
He looks aggressive.
Görüyorsunuz.
But he's the least aggressive of all.
Ama diğer köpek tabi biraz 8 aylık olmasından kaynaklı, yavru olmasından dolayı da şey
He's so big, but it's
In Bruce Castle that I see some morning.
biraz oynamak istiyor yani yaşından dolayı. Kesinlikle ben bu karara karşıyım. Bütün köpekler sıkıntı yaratabilir.
He's never aggressive. I've never seen him aggressive.
Karakter meselesi. Bizde Artist örneğin, Artist çok arkadaş canlısı bir köpek.
No, if he sees another dog,
Friendly. Maya agresif. Yeah. Şimdi köpekten köpeğe değişebilir. Bunun ırkla alakası yok. Tabi var, şöyle var. Bazı ırklar saldırgan gerçekten.
He's scared of all dogs.
Ama bir genelleme yapamayız. Şimdi bu köpek genel anlamda
Right, listen, enough.
Yeah, dog does that as well. What is that? You know, they do that.
XL friendly olabilir ama bir
Them choking them.
But he does that a lot.
tanesi bir çocuğa saldırmış diye genelleme yapıp bütün Excel'ler, Amerikan Bully'ler hakkında olumsuz yorum yapmak doğru olmaz.
But it's because of one person they're getting banned now.
Bir tane kangal, benim kangalım şu Maya agresif.
My partner has six of those.
The thing is, you know what the problem in this country is they don't ban the breed,
Kardeşi aynı anneden aynı babadan artist. Köpeklere karşı çok
Yeah.
Exactly.
arkadaş canlısı, friendly, çocuklara karşı çok arkadaş canlısı, friendly.
If he gets a bit wider, his head grows a certain size or whatever, they'll be like, oh, he's type.
Şimdi ne yapacağız? Biri Maya agresif, kardeşi artist friendly.
So the one person, the
Bunu bilerek çok güzel oldu bu video. Bir XL'le karşılaşmamız. XL'in sahibi de dedi benim çocuklarımla büyüdü dedi. Kesinlikle bir çocuklara karşı en ufak bir yanlış hareketi yok.
lovely dog, sad that they banned. My cousin has like, he has a kennel. He has a few of them in it, and all of them
Diğer köpeklere karşı yanlış hareketi yok.
Yeah, they're gonna ban them all.
Şu şekilde bir kapak fotoğrafı alalım.
That's a shame, man. The guy has a kennel, he sells them in it.
Ana konu şu. Köpekler bir tanesi
It's hard for him now.
The seller, the people that are breeding and selling, like, they're gonna ruin their
farklı olabilir. Bunu bütün türün bütün genelleme yapmamak lazım.
He
Ben ırk demiyorum.
probably off the dogs and he's like,
Neyse ırk kelimesi çıkarsa ben ırk kelimesine karşıyım ama ağız alışkanlığı olabilir.
One of them.
Şimdi bu American Bully de köpek cinsinin bir
yeah. They're nice dogs, they're really nice. Family.
alt türü.
So I was watching some program yesterday, and the guy was like, oh, we couldn't even find a nice dog over 50.
Kendi türünün de bir alt türü. Onlar hakkında çok bilgim yok. Hangi türden geldikleriyle ilgili, Kangal'la ilgili bilgim var.
You're lying.
Kangal Anadolu çoban köpeğinin alt
You can find a nice dog any dog.
Yeah, but see, they're not fighting, they're playful.
türü. Şimdi bir alt tür sadece bir köpek görüyorsunuz.
They're still young enough, so they're really
Şimdi burada kangal mı tehlikeli, XL mi tehlikeli? Kangal daha tehlikeli. Ben açık sözlü olarak ifade edeyim yani.
Right, come on, thanks.
Eğer
Yeah, have a good day, bro.
yasaklanacaksa hadi devam edelim. Kangal da yasaklanmalı. Ama ben kesinlikle karşıyım. Bir köpeğin davranışı genelleme yapılamaz.
Yani bir insanın yüzünde hepsi şey diyor.
Yani Ateş de aynı fikirde. Bir tane American Bully XL bir çocuğa saldırdı diye bunu hepsini genelleme yapmamamız lazım diyor Ateş'te. Devrim, sen de bizimle benzer fikirleri savunuyorsun sanırım.
Aynen.
Hayvan severiz biz. Şimdi bir köpek bir olay yarattı diye bütün köpeklere genelleme yapamayız ki. Bir alt türün bütün diğer bireyleri aynı şekilde agresif olacak anlamına gelmez. Hatta değil. Bunu bu video kanıtladı. Bazen böyle spekülatif davranışlarda bulunuyor İngiltere devleti. Başbakan bizzat kendi ağzından açıklama yapıyor. Hiç gerek yok. Yok bunun önlemini alacağız da toplum için tehlike oluşturuyor da. Bugün daha ben Başbakanın Videosunu izledim. En kısa zamanda bunun önlemini alacağız falan. Önlem alınacaksa toplumun diğer sorunlarıyla ilgili önlem alınmalı. Hayvanlardan başlanmamalı yani. İnsanlarla ilgili bir sürü sosyal sorun var. Toplum için tehlikeli insanlar var. Hayvanlardan başlanmamalı. Toplumsal olaylardaki düzenlemeye. Bence insanlardan başlanmalı. Hayvanlar masum değil mi?
Masum.
Bu köpeğimizin adı da Masum. Ateş'in köpeğinin adı. Ateş'in de bu arada köpeğinin adı Masum. Instagram şeyin neydi senin?
Instagram yok ya onun şey.
Köpeğin Instagram'ı yok mu?
Yok yok.
Vardı.
Vardı ama kapattım ya.
Seni ben tek yapacaktım bugün. Etiketleyecektim. Neyse. Açarız ona da. Yani genel olarak hayvanları seviyoruz, köpekleri seviyoruz. Hiçbirinin engellenmesine, yasaklanmasına müsaade edilmemeli. Şöyle olabilir. Bunu da söyleyeyim, kapatayım. Gelin arkadaşlar buradan. Zaten diğer XL'in sahibi de o şekilde bir açıklama yaptı. Muzzle yani ağızlık takarak ve kısırlaştırılarak bu sorun çözülecek diyor.
Öyle bir şey olmaz ki.
O da köpeğin duygularını öldürüyor.
Aynen.
Kısırlaştırmak.
Kesersen biraz daha agresifliği gidiyor yani.
Kısırlaştırılınca mı?
Aynen, agresifliği gidiyor.
Agresifliğe gidiyor diyor Ateş. Kısırlaştırılınca doğru çünkü bu saldırganlığın bir nedeni de cinsellikle ilgili yani bu işte iktidar savaşı. Ama bu sefer köpeğin karakteri gidiyor kısırlaştırılınca. Onu çok doğru bulmuyorum ama sokak köpeklerinin kısırlaştırılmasına karşı değilim. Ben normal ev köpeğinin kısırlaştırılmasına karşıyım Ateş.
Sen hiç
Devrim. Ama niye? Çünkü karakteri bozuluyor. Ama sokak köpeğinin, Türkiye'deki sokak köpekleri kısırlaştırılsın. Başka türlü bunun önlemi alınamaz yani. Çoğalır giderler. Ama ev köpeği...
Çoğu insan bana söyledi, kısırlaştırır dediler.
Sen ne düşünüyorsun?
Çoğu.
Kısırlaştıracaksın mı?
Yazık ya. Düşünsene senin şey kısırlaştırıyorlar. İyi olmaz ya.
Yani o diyor ki insanın kısırlaştırıldığını düşünsene diyor. Doğru söylüyor. O yani canlı olarak bakıyor köpeğe. 17-18 yaşında arkadaşlarım bunlar benim. Genç arkadaşlarım. Çocuklardı, büyüdüler. Genç arkadaşlarım oldular. Onlar bile bir canlı olarak, bir arkadaş, dost olarak bakıyorlar köpeğe. Diğer insanlar ne yapıyor? Hayvan olarak bakıyor. Kısırlaştırsan ne olur? Duygusu gider. O da bir canlı. Yani İngiltere'nin başbakanı bile olaya bu şekilde bakamıyor. Bu gençlerin 17-18 yaşında gençlerin bakış açısı gibi bakamıyor. Çünkü hayvansever değil. Prim yapmak için işte birkaç kişiden Aferin alabilmek için, yani pozitif onay alabilmek için bütün Amerikan Bully'leri yasaklayacağım diyor. Biz sonuç itibariyle hiçbir köpek türünün kısırlaştırılmasından yana değiliz. Yasaklanmasından da yana değiliz. Videoyu 10 dakikaya tamamlayayım. Genç arkadaşlarımla parkın tadını çıkarayım. Şimdi Maya'yı da bırakayım. Maya da insanların yanında tuvalet ihtiyacını karşılamıyor. Bu tarafa gidelim arkadaşlar.
Orada insanlar geliyor tutsan.
Köpek yoksa sıkıntı değil. İnsana karşı sıkıntı yok. İyi günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Masum, artist, Ateş ve Devrim'in de izleyicilerimize sevgi ve selamları var. Hoşça kalın.